Serdar.
Allah'ıma şükürler olsun.
Yürü! Yürü çabuk!
Celil, tam zamanında yetiştin.
Komutanım.
Hoş geldin Celil.
Ya aga bu kim ya? Yani bu sese kulaklar aşina. Ama görüntü gerçekten tamamıyla çok farklı. Kordondaki o gerginlik yok gitmiş.
Kordon bu doktor. Yeni yüzünü sevmediği belli. Baksana. Hiç acımıyor bile.
Ya kusura kalmayın ama yani gerçekten de bu tipi kim sever ki yani? Ya kordon dostum param mı yoktu? Vereydik biraz üstüne daha iyisini alırdık ya.
Naza, bu kimyasalları bulmalıyız.
Züleyha'yı da bulalım Serdar.
Karşıki dağlar diz boyu kar, Hadi çıkalım. Elinde asker kınası var. Hey gidi aslanlar, hey hey kükredi sungurlar. Yüzü analar gururlanır, yiğitler askere uğurlanır. Hey gidi aslanlar, hey hey kükredi sungurlar.
Hadi.
Özlemişim bu manyağı be. Naza, kimyasalları bulalım.
O şerefsizin çalışma odasında olmalı.
Orası neresi?
Şahmaran'ın çalışma odası koridorun sonunda. Sen oraya bak. Ben de Züleyha'yı bulayım, olur mu?
Tamam, dikkatli ol, tamam mı? Doktor, buralar sizde.
Tamam aga.
Ne bakıp duruyorsun doktor?
Vallahi gerçekten içerideki sen misin diye bakıyorum dostum ya. Gerçekten sensin değil mi kordon dostum? Bakayım.
Bana bak doktor. Ayarımı bozma benim.
Evet.
Fena yaparım.
Kordon evet tamam. Bakayım.